Fragman bir kez daha dizinin tansiyonunu yükseltiyor. Gül ile Rüzgar arasındaki kırılgan bağ bu bölümde ciddi bir sınavdan geçiyor. Gül'ün yüzüne yansıyan o derin şaşkınlık ve kırgınlık, aralarındaki güven krizinin artık gizlenemez bir boyuta geldiğini gösteriyor. Diğer tarafta Rüzgar'ın hem öfkeli hem de pişman tavırları, ikisinin arasında çözülmesi zor düğümler oluşturuyor. Aynı anda Cemre'nin yaptığı yeni hamle fragmanın en dikkat çekici anı. Gül'ün hayatına gölge düşürmeye kararlı gibi görünen Cemre, bu bölümde daha tehlikeli ve daha hesaplı. Onun planlarının ardındaki asıl niyet yavaş yavaş ortaya çıkarken seyirci, bu kez Gül nasıl dayanacak diye sormadan edemiyor. Ev içinde yaşanan büyük yüzleşme sahnesi fragmanın en dramatik bölümü. Sözler keskin, duygular ağır, Gül kendini savunmaya çalışırken, Rüzgar'ın öfkesi ile gerçekler arasında sıkışıp kaldığı açıkça hissediliyor. Bir anlık sessizlik bile bölümün fırtına öncesi sessizliği gibi. Son saniyelerde gösterilen gizemli sahne ise fragmanın asıl merak uyandıran kısmı, kapı açıldığında beliren o kişi, Gül'ün kaderini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Bu yeni yüz, hem geçmiş sırları hem de yeni bir tehlikeyi beraberinde getiriyor olabilir. Genel olarak fragman, ihanet, yüzleşme, gizli planlar ve duygusal çöküşlerin iç içe geçtiği yoğun bir bölümün habercisi. Seyirciyi büyük kararların verileceği, ilişkilerin kırılacağı ve yeni başlangıçların doğacağı bir bölüme hazırlıyor.